Bayağı uzun zamandır video gelmiyordu. Ben düzgün video atamıyorum. Sebebini sus. Bir saniye. Geldim arkadaşlar, bir şey oldu da biraz önce. Uzun zamandır video almıyordu. Bugün amacımız ne biliyor musunuz? Bugün videodaki amacımız yeni gelen ödülleri almak. Biliyorsunuz bayağı bir ödül geldi. Ama videonun sonuna alacağız. Yani şu an almayacağız o ödülleri. Şu an görev yapalım biraz ya. Mesela şeyle 5 kupa kazan, şeyle 5 maç kazan, kupa kazan ne ya? Shade nerede? Shade, hu hu. Shade? Heh. Ya tamam, Shade buradasın. Durun, savaş topu girmeyecektim ama ben. Olsun, bir tur savaş topu atalım. Bir tur savaş topu atalım. Bot mu geldi yoksa? Bot gelmedi mi? Bot gelmemiş. Abi şuradan atarım. Ama atamadım. Abi. Ya. Ya abi şeyden duvardan geçmesi çok iyi ya. Şey, bu arada ben aslında oyuna 2019'da başladım da. 2019'da başladım ama o hesabım silindiği için 2023'te bu hesabı kurdum. Söylemiş miydim daha önce bilmiyorum. Belki söylemiş olabilirim bazı videolarda. Abi alamadım, kasıyor. Şu an şöyle böyle Allah gidemiyorum.
Anneciğim banyoya gir hadi gidiyoruz.
Videodayım anne.
Ay pardon. Pardon.
Ya evet. <laughs> Ya Paşolin. Paşolin! Paşolin gol attı. Tekrar oynaya basmadım. Bir şey çıkmıyor. Kaç dakika? 3 dakika olmuş.
Welcome to Melody. Melody. I like the melody.
Canım anam.
Seni.
Hadi giy, gidiyoruz.
Melody.
Çıktım.
Ya anne hayır.
Banyoyu hazırlıyorum, hadi gel.
Ya annem baskın attı ya. Annem baskın atıyor. Puh! Buğra. Buğra'dan gol at. Bu konuşamıyorum gene ben. Her zamanki gibi bir video bu, ben her videoda niye heyecandan mı neyden konuşamıyorum nedense. Abi durun ya. Gelsene. Al. Puh. Arkadaşlar burada maça biraz ileriden başlamış olabiliriz. Bir 30-40 saniye falan. Belki daha da çoktur veya daha azdır bilmem ama şu Buğra'yı, bak şu Buğra'ya çok sinir oldum. Abi top ver. Abi. Abicim Nita, Beyza. Beyza kim ya? Abi atamıyorum ki. Beyzoş. Beyzoş'muş adı bu arada. Beyza ama sonuçta. Ben ne konuşuyorum şu anda? Medife Mario Sıkı Sıkı. Çok güzel isimler. Medife Mario Sıkı Sıkı ne ya? Medife Mario Sıkı Sıkı. Sıkı Sıkı gol attı, sıkı sıkı. Türk'üm. Türk'üm gol attı. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye, bir işim çıktı. Geldim arkadaşlar. Geldim. Nerede kalmıştık? Biraz uzun sürdü de gelmem. Görev yapıyorduk değil mi biz? Görev yapıyorduk. En sonunda da hediyeyi alacaktık. Hediye, hediye. Hediye, hediye. Oha! Rakibe bak.
Oha biz bunları nasıl yeneceğiz ama? Adamın ismi soru işareti. Ya oha rakibe bak ama biz bunları yenemeyiz ki. Bunları yenmemizin imkanı yok yani. Oha! Ya ne oluyor ya? Biz bunları yenemeyiz. İmkanı yok. İmkanı yok. Yenildik bile. Yenildik. Dönüyor. Dalga geçiyor. Abi yenemeyizdi ki, imkansız onu yenmek. Yani bu takımı yenmek. Hadi son bir savaş topu atalım. Bekleyin. Savaş topu. Ay. Arkadaşlar. Annem baskın atıp duruyor. Biraz önce atmamıştı da ben videoya girince oldu. Normalde atmıyordum annem baskın. Oha çok hızlandım. Şunu şöyle yok edelim. Hop hoppa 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 hop. Yanlışlıkla yanlış yere ulti attım. Geriye ulti atacaktım. Abi. Şimdi hediyeler alalım mı? Hediyeleri alma vakti. Bak güzel bir şey çıksın. Her şeye gelmiş, yeni gördüm. Buradan bir şey çıkmayacak tabii ki. Her zamanki gibi. Abi. İlk hangisinden başlasak? İlk bir 100 altın. Ay 100 ne alaka? 1000 altınımızı aldık. Şimdi. Hiper şans. Gene gelmedi. Heh, tamam. Bir an dolandırıldım sandım. Ya güzel bir karakter hiper şarj çıksın. Yani kötü bir karakter hiper şarj çıkarsa anlamı kalmaz yani. Hazır mısınız? 3. Açmak için dokundum. O Daryl iyi, Daryl iyi. Arkadaşlar benim Daryl'ım 11. seviye ama şeyi yok. Yani Daryl'ın hiper şarjı o kadar iyi değil ama ben Daryl'la hiper şarj alacaktım. Bu iyi oldu yani gelmesi. Boşuna param gitmedi.
Şimdi bir tane daha hiper şarj var orada. Bu sefer direkt açıyorum. Bu sefer hiç bekletmeden. Bu ne? Poco. Bir an Melody sandım ama Melody değilmiş. Poco'ymuş. Ama benim Poco 11. seviye değil. Öyle kötü bir durumumuz var. 8. seviye ama yapılır. 10 star hediyesi. Ya 10 star hediyesinden bir şey gelmez ki. Pu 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 bir şey çıkmıyor. Tın Ender. Süper Ender. Destansı. Dur bir dakika. Hadi be. Maisy'e şey çıktı. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender zaten. Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender. O Ender'in E'sine basıyorum. Ender'in E'sine basıyorum. Abi çok kötü. <laughs> Değişik bir şey oldu. Ender'in en konuşamıyorum. Neyse. Ender yükseltme şans. Bak bir şey çıkmıyor. Ender. Ender, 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 Ender. Abi bir şey çıkmıyor. Süper Ender. Bir destansı var bari ya. Destansı bile yok. Ender, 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 Ender. Ender, der, der. Ender'in neresine basacaktık? Neyse. Oh. Rastgele. Aa bak. Şimdi gizemli. Yani efsanevi çıkar. O efsanevi! Efsanevi çıktı be. İlk kutu, ilk hediyeden. Efsanevi. İlk defa efsanevi çıktı. Basıyorum. Oha ne oluyor? Yumurta. Bu arada bunlar da yumurtadan almışlar. Yumurtadan çalmışlar onu. Fark etmedim sanmayın da. Oo geliyor. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey. Oha kırılmıyor. Güzel bir şey, güzel bir şey. Ne geldi? O iyi, iyi bu arada. İyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Yani bana göre bayağı iyi bir şey yani bu. Ay. Ya artık bir şey çıkmaz bir kere. Efsanevi ver diye. Oha dur bekle. Bir an hadi be. Ne çıktı? Değişik bir simge. Yok yok bitti. Destansı hadi. Oy! Oy! Arkadaşlar hiç beklemiyordum. Oha! Abi iyi bu arada. Bekleyin.
Abi ne çıkmıştı? Bom bir şey ne çıkmış? Jackie'ye çıkmıştı. Jackie'ye çıktı abi. Jackie'ye şey alalım. Küfür etme, dur bir iki saniye. Bir de Sam'e çıkmıştı. Kendisi falan ne diyor anlamadım artık. Arkadaşlar bayağı iyi yani kostüm. Bu kostüm destansıydı galiba. Bakayım, evet destansıymış. Destansı bir kostüm. O zaman neyi yükseltek? Bir şey yükseltek. Neyi yükseltsek? Charlie. Charlie'yi yükseltiyorum. Hani bitin. Abi de daha bitmedi. Durun durun. Ve nerede o? Heh. Romantik Dynamike geliyor. Ve bastım. Romantik Dynamike. İşte bu. Ve 200 ya 2500 mücevher. Abi Romantik Dynamike bence bayağı iyi bir kostüm. Bayağı iyi hatta. Bir şey kaldı mı yok. Hani benim Dynamike'ın ihtiyar Dynamike var. Romantik Dynamike Süper Ender değil mi? Evet, Süper Ender ama bence bunun destansı olması lazım ya. Süper Ender. Bence şey az bu Romantik Dynamike'a göre. Oha, bunlar da gelmiş. Bunları yeni görüyorum. Geldiğinde ve Romantik Dynamike'ımız işte bu. Romantik. Durun şöyle simgeleri de ayarlayalım. Böyle simgeleri de ayarladık. O zaman Romantik Dynamike'la bir üçlü zıplayabilir miyim? Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. Kostümü deneyelim bir. Kostüm ne atıyor? Oo, ne atıyor be? O baya güzel bu arada. Baya güzel bir şey atıyor. Ultisi ne? Ulti dur bekle. O ulti de hediye paketi mi? Değişik bir şey atıyor. Şöyle vuruşları şöyle, ultisi de böyle. Evet işte böyle bir kostüm yani. Yani üçlü zıplayamadım ama <laughs> neyse. Biz de bu kadar yapabiliyoruz. Aha, üçlü zıplayabildim, tamam. Abi kostüm iyiymiş bence. Kostüm bence bayağı iyi. Bunun net destansı olması lazım. Net destansı olması lazım.
Böyle de bir kostüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. 15 dakika video çektik. Yani 15 dakika bence gayet iyi bir dakika. Hepinize bay bay. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.